Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Şimdi annemize ketçap sıkacağım.
<laughs> Slime yapıyoruz. Slime challenge mi yapıyoruz? Ne koyacağız? Ketçap koyacağız bu sefer. Bir de ne koyacağız? Sirke koyacağız. Eyvah! Ne hale gelecek slime'ımız bir bakalım. Hadi slime jellerini dökün bakalım şimdi.
Jel.
Evet.
Böyle başlayalım.
Slime jellerini dökün. <laughs>
Kuzey böyle dök. Ben böyle
Dur, kaşığını koy kenara şimdilik anneciğim. Yavaş yavaş, dikkatli. Üstünüze gelmesin.
Öyle dökeyim. <laughs>
Ay, burada neler var? Bunların hepsini mi koyacağız? Vanilin koyduk.
İyi.
Şampuanlar, kremler, tıraş köpükleri, diş macunu, sirke.
Allah.
Aa, nasıl bir şey olacak bilmiyoruz.
İyi. Allah.
Bakalım. Çok heyecanlıyız değil mi?
Aa, oldu. Yanlışlıkla düştü.
Tamam.
Sıyırabilirim.
Ha, sıyır öyle.
Ben gökkuşağı yapacağım.
Tamam. Gökkuşağı mı?
Evet.
Aynı renk yapıyorsunuz. Aynı renk. Dökün bakalım hepsini.
Anne, o zaman biraz pembe, biraz mor olsun.
Bakayım. Seninki mor mu? Hayır hayır, karıştırmayın. Tek renk olsun. Bir de her zamanki gibi simde dökeceğiz.
Niye?
Çok seviyorlar.
Aa.
Sim de aldılar. Açın açın.
Yedim.
<laughs> Açın kapağını. Sıkmadan. Bence kapağını açarak dökerseniz daha rahat olur.
Ama böyle.
Çevirerek aç annem. Çevirerek aç.
Ben böyle.
Öyle mi? Sıkacak mısın illa?
Ben böyle.
Evet, en güzeli. Yavaş. Uhu, bir sürü.
Gökkuşağı.
Bir sürü slime jeli aldık. Biraz böyle silkeleyin ha. Baş aşağı tutun. İyice dökülsünler. Şöyle ben de biraz yardım edeyim. Dökelim iyice. Dökün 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 dökün. Dök oğlum dök.
Bakın çok güzel oldu.
Bezle silebilirsin. Elle bulaştırma. Yapma anneciğim öyle. Toplansın bir yere.
Ben hangisi?
Elini silebilirsin. Bez koydum ya size. Çek bakalım. Yenisini aç sen.
Nerede?
Yenisini aç oğlum.
Ki.
Ben şöyle iyice vurayım da dökülsün içinde kalanlarda.
Ben şimdi bir gökkuşağı yapacağım.
Dur dur dur, dökülecek üstüne. Üstüne dökülecek. Öyle olmaz. Öyle olmaz yavrucuğum. Oo, çift sıkıyorsun öyle mi?
Yok, ben kapatacağım.
<laughs> Niye? Çok mu fazla oldu?
Böyle oldu.
Tamam. Dökün dökün dökün.
Çocuklar kızıyormuş gibi şöyle yaptım.
Huu. Bir sürü malzeme. Bakalım ne çıkacak ortaya.
Ketçap.
Ketçap. Ketçap da dökeceğiz. Limon dökeceğiz. Sirke dökeceğiz.
Harbi de.
Dur dur.
Ben karıştırıyorum ama.
Bekle, kardeşin de bitirsin. Karıştırma şimdi, bekle. Dur.
Önce hangisi ben?
Oğlum yavaş, dikkatli ol.
Ketçaptan Başlayalım.
Ketçap mı sıkacaksın? İstersen güzel şeyleri önce sık.
Önce şundan başlayalım.
Dur biraz daha dök oğlum. Dur yavaş, çok sallama.
Önce şundan başlayalım bence.
Yok, köpüğü en son sıkalım.
Aa, önce limondan başlayalım da.
Oğlum elini sürme şimdi. Şimdi elini sürme, daha olmaz çünkü.
Önce diş macunundan başlayalım.
Ver.
Bence çocuklar.
Tamam. Hadi. Çok aşırı sıkmayın ha.
Önce ben.
Ben bile ne olacağını bilmiyorum.
Kuzey bir versene önce ben.
Ne çıkacak acaba?
Ne olur. Nasıl?
Tamam. Aa. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Tamam tamam. Tamam.
Kuzey hadi.
Tamam. Kuzey tamam. <laughs> Çok oldu. Çok kötü bir şey olmasın. Sen de sık. Tamam. Tamam. Bitti. Bence çok iyi. Yeterli.
Hadi diş.
Tamam. Ver bakalım. Kapağını ver oğlum. Arkana attın kapağını.
Aa, şimdi bundan başlayalım. Kapandı.
Tamam, önemli değil. Hadi alırız sonra.
Köpük.
Tamam. Bebek şampuanı sıkın.
Biz hamama gidiyoruz. 3.
Tamam.
Hadi 3 tane.
3 tane sıkın bakalım. Ne hale geliyor ben de bakayım.
Ben karıştırıyorum.
Daha bir şey yok tabii.
Tamam mı?
Tamam, şimdi biraz karıştırın.
Aa bakın güzel oluyor.
Oldu oğlum. Karıştırın karıştırın. Ver anneciğim. Ben kullanılanları alayım.
Ay rengine bak.
E tabii beyaz diş macunu sıktınız ya.
Ben nasıl böyle?
Rengi açıldı hadi. Karıştırın bakayım. <laughs>
Bu da açık pembe olacak.
Evet, açık mor, açık pembe. Çok güzel oldu. Karıştırın. İyice karıştırın şimdi birazcık. Sonra sıkmalara devam edeceğiz.
İyice karıştırdım ben galiba. Ben de.
Bakayım. Tamam, içinde kalsın, içinde kalsın. Kaşığın içinde kalsın anneciğim.
Hadi şimdi.
Şimdi ne sıkın biliyor musunuz? Ketçap sıkın. <laughs>
Hayır. Ben biliyordum. Ya, önce ben. Aa.
Ketçap, dikkatli ol, birden fışkırmasın. Ay, ay tamam. <laughs>
Nasıl?
Eyvah. Tamam oğlum. Oğlum tamam. Tamam.
Oo, çok kötü bir şey.
<laughs>
Oo, tabii ki çok kötü olacak.
Ne? Ketçaplı slime mı olur ya?
Ay benimki.
Evet, güzel de karışıyorlar ha.
Ay benimki.
Şimdi bir fondöten sıkın. Makyaj malzemesi bile koyuyoruz içine. Bu nasıl bir slime?
Nerede biraz fazla sıkmalıyız.
<laughs> Tamam.
Bakalım hangi rengi gelecek. Yeter.
Tamam, yeter yeter artık.
Sana bunu.
Rengi çok kötü de olabilir.
Ya olmasın ne olursun. Aa, biraz daha açıldı bence.
Allah. Eline mi geldi?
Bak biraz daha açıldı.
Nasıl süreyim? Tamam oldu. Ben sıkayım biraz makyaj.
Şimdi bundan.
Yavaş, hep eline geliyor Kuzey.
Allah.
Tamam ben sıkayım anneciğim. <laughs> Al. Bir de bekler misin?
Anne şimdi bundan sıkalım mı?
Bir de ziyan olmasın diye eline mi sürüyorsun?
Tamam. Yeter. Bak.
Yeter.
Çevirin. Karıştırın.
Ben karıştırdım bile.
Sen de karıştır.
Ne biçim oldu? Karıştırdım.
Bakayım seninkine de. Allah'ım, her şey var içinde.
Tamam. Şimdi bundan.
Karışık slime.
Bir de bu.
Evet. Şimdi tamam. Bronzlaştırıcı sıkıyorlar. Tamam. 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 <laughs> Sen ne kadar çok sıkıyorsun. Karıştırın güzelce.
Ulan tutacaktı ya.
<laughs> Çok güzel olacak.
Arkadaşlar tutmazsa ne yapacağım?
Çok güzel olacak. Çok tutar.
Üzülmeyin, tamam mı? Tutmayın.
Niye tutmasın ya? Tutar.
Tutmayın. Oo.
Şimdi ben size ne koyuyorum? Ben dökeceğim bunu. <laughs> Elma sirkesi.
Hayır.
Bir açayım şöyle.
Anne hayır.
Evet. Sirkeliyoruz. Salatayı sirkeler gibi. Hop. <laughs>
Hayır. Hayır.
Eyvah. Hoppala. Sıktım. Karıştırın.
Ya. Çok şey oldu slime. Aa.
Ne varsa içine kattığımız bir slime oldu.
Of. Of ya, çok güzel.
<laughs> Keskin bir koku. Bir de ne döküyorum bakın şimdi. Bir de slime'da limonumuz eksik.
Ama ben de geliyorum. Ama ben de geliyorum.
Çok değil. Çok değil. Aa, açık değil miymiş? Dur.
Aa.
Neyse ben açayım, siz başka bir şey sıkın.
Yok ya. Ama tıraş köpüğü.
Tamam. Dur dur. Saç yumuşatıcısı. Sıkın bakayım onda.
Sen aç ama sonra bana ver.
Ablan açsın.
Ama sen sonra bana aç.
Tamam, ablası sonra ona ver, tamam mı? Ver, açamayacaksın galiba. Ver anneciğim. Zor mu? Heh. Ver ablası. Dur, dibine çökmüştür. Ben sıkıyorum. Biraz sana dur. <laughs> Biraz da sana.
Karış.
Her şeyi koyduk.
Oo, mis gibi oldu ya.
Daha da bir sürü şey var. İşte limon geliyor.
Ama gelsin.
Limon geliyor. Hazır mısınız?
Evet, ben hazırım.
Limon. <laughs> Bunu da sıktık. Süper oldu.
Of, keskin bir vanilyaları sıktın mı?
Bakalım ne çıkacak.
Koydum.
Vanilyalar burada, vanilyalar burada.
Hepsini.
Bebek pudrası gelsin.
Çocuklar. Ben. Ama
Tamam. Açık anneciğim, o açık. Açık. Dök. Aa, tamam.
Nasıl?
Sen de dök. Sık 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 sık. Tamam. Tamam. Çok da solumayın. Tamam anneciğim. Tamam. Kuzey bol bol. Of. Soluma. Tamam. Karıştır. Kuzey her şeyden bol bol sıkıyor masal.
Kuzey bol bol. Ben.
Sen de. Güneş kremi sıkıyorum size.
Hadi dur, ver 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 ver.
Ben sıkayım ben. Bu biraz zor olabilir.
Ama hepsini.
İşte bir sürü güneş kremi sıkıyorum bak. Bir de sana. Mis gibi de koktu, kakaolu kakaolu.
Oy.
Malzemelerimiz azaldı. Karıştırıyor musunuz?
Ketçaptı.
Ketçap sıktık ya, inanmıyorum. Alın. Vanilin dökün bir de.
Ama vanilya dökülür mü?
Dökebilirsiniz. Yırtın dökün.
Nasıl
Tamam, kenara koy.
Alışırdık.
Tamam, koy kenara. Sonra bezi toplarız. Yırtamadın mı?
Ve bana vanilin açar mısın?
Açarım.
Vanilya, vanilin değil.
Vanilin.
Bana benimki biraz daha karıştırayım.
Al bakalım. Dök.
Diğer olması diğer yırtık dökeceğim.
Bakayım. Ay bu slime'lar nasıl olacak böyle? Gerçekten ne varsa içine koyduk.
Ay keskin bir koku.
Ver bakalım, oldu anneciğim.
Ay,
Nasıl kokuyor? Ben de bir kokayım. Ay gerçekten çok güzel kokuyor. Mis gibi.
masa biraz hızlı karıştırman lazım.
Şimdi ben size köpük sıkayım mı?
Biraz.
Tıraş köpüğü. Hayır o değil. Tutkallar en son. Tıraş köpüğü sıkın hadi.
Tamam.
Aa ucu çıktı. Hadi ver takayım anneciğim ben.
Dur dur. Ben takayım. Ben takacağım, tamam mı?
Heh, sık. Ters tutuyor olabilirsin. Aa, tamam tamam.
Yeter. Yeter.
Hadi bakalım sende sıra. Dur anneciğim. Aa bitti mi yoksa? Dur karıştırma, bittiyse senden alırız. Yo bitmemiş, dolu.
Ya biraz boş yap. Aa, sana bak.
Dolu dolu. Dur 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 dur.
Yapayım, dur bırak. Yapayım.
Sen mi yapacaksın? Al hadi.
Ben yapayım.
Dik tut biraz. Ters tutunca olmuyor. Ters tutma. Öyle olmaz. Köpük çıkmaz öyle.
Böyle mi?
Evet. Tamam. <laughs> Tamam.
Biraz daha dur.
Aa çok mu sevdin? Hepsini bitireceksin demek ki sen. Tamam tamam. Oğlum tamam. Sana da biraz daha sıkalım mı Masal?
Tamam.
Ay neler oluyor böyle çocuklar. Bunu da kenara aldık. Şimdi çok iyi karıştırın bakalım.
Allah.
Ya o kadar çok şey koyduk ki renkleri değişti.
Vallahi.
Karıştır oğlum, karıştırın. Kenarlardan kenarlardan karıştırın. Malzemelerimiz de bitti.
Şu an bunlar kaldı.
Tutkal ve simler var. Şu çöpümüzü de alalım şuradan.
Onları da döktük mü tamam.
Hayır şimdi değil. Karıştırman gerekiyor.
Aa benimki daha açık bir mor oldu.
Evet, beyaz ya.
Pembeye dönüştü.
Şöyle bir kenarından alabilir miyiz anneciğim? Senin çok kenarda kalmış. Bak şöyle sıyıralım.
Şimdi bak.
Şöyle. Tamam karıştıracağım, bekle. Heh.
Vallahi ben sıyırdım.
Karıştır karıştır, devam.
Tamam.
Daha da tamam değil, devam. Kenarlardan da. Bakın çocuklar. Nasıl bir slime olacak.
İki çocuk slime yapıyor.
<laughs> Evet.
Oo. Bakayım.
Durun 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 etrafı.
Vallahi kesti.
Şimdi ne dökün?
Bu. Dur bir dakika, bir dakika.
Sim dökün. Sim dökün.
Tamam.
Çocuklar sim dökün şimdi. Alın simlerinizi dökün. Ben de göreyim. Bakayım.
Şöyle bir flash yaksak. Evet, daha güzel parlıyor. Bakayım. Hepsini mi dökeceksiniz?
Hı hı.
Oo, çok güzel parlıyorlar. Şöyle yakından bakayım. Bence hepsini dökmeyin. Hayır, çok fazla olur. Sonra ekleriz tekrar. Koyun bakalım şimdi. Tamam. <laughs> Doyamadılar. Sime doyamadılar. Hepsini dökmeyin. Oldu.
Tamam.
Bence oldu Kuzey.
Karış karış karış.
Şimdi karıştırman gerek.
Oo, ya ben bana biraz daha lazım.
Bakayım bakayım. Hayır, karışıyor işte, karışıyor. Tamam. Seninkine bakayım. Karıştır karıştır karıştır.
Oo, benimki bunlara gitti ya.
Oo. Gidiyor içine. Ben biraz daha dökeyim. Durun. En iyisi ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bütün simi dökün.
Tamam.
Al.
Bak.
Dökün hadi. Madem çok istiyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Eyvah. Bol simli karışık bir slime. Dökün. Karıştır. Ah masal bakayım. Aa, pırıl pırıl parlıyor. Kuzey seninkine de bakayım. Çok güzel parlıyor. Ama karıştırdınız be. Mis oldu mis.
Çocuklar bakın.
Şimdi ben size biraz tutkal dökeyim bakayım.
Bakın tutkal gibi.
Toparlanacak mı?
Ben sordum.
Dur oğlum dur. Karıştırman gerekiyor masal.
O şimdi.
Ay ne kadar da sertmiş. Dökemiyorum ki.
Anne ben dedim.
Oğlum o kadar sert ki sıkılmıyor.
Ben demeyeyim. Dur hadi. Çocuk desin ben.
Karıştır kızım, sen tutkalını döktük.
Ama evet çok güzel.
Evet annem, çok sert malzemesi. Bak dökülmüyor. Ben de sol elimle sıkamıyorum.
Ya çok az oldu.
Ne oldu?
Bakın. Ya.
Karıştır.
Hiç güzel olmadı.
Ne oldu ki, daha hiçbir şey olmadı. Niye güzel olmadı?
Bak.
Devam edeceksiniz. Daha çok az döktük.
Su gibi.
Boraks da dökeceğiz. Ben kaşığımı alayım.
Az, biraz sert. Sen bize şimdi yardım etme. Biz yaparız.
Tamam, ben size yardım etmeyeceğim. <laughs> Gerçekten kollarınız ağrıdı karıştırmaktan. Durun, boraks döküyorum. Boraksımızı da dökelim.
Ben dayanamadım.
Kuzey dur. <laughs> Birer kaşık durun. Aa, bu ne heyecan.
Anne, şunları alsana.
Bence toparla. Bence toparlanıyor.
Aa!
Evet evet, karıştırın, toparlanıyor bakın.
Buraları da.
Tamam karıştır oğlum, bir şey olmaz, oralar kalsın.
Allah'a ekber, Allah'a ekber.
<laughs> Devam devam.
Biraz daha dökme.
Dökmeyeyim mi?
Ya.
Birer tane dökeyim bence. Çok iyi karıştırın. Birazdan toparlanacak. Yavaş oğlum yavaş. Sakin ol.
Ben çok iyi.
Çok heyecanlanıyorsunuz, evet biliyorum.
Ay çok. Ya hayır, güzel olmadı bence.
Ver birazcık bir karıştırayım bakayım. Hala sıvı.
Bak
Daha dökmemiz gerekiyor. Sen karıştırmıyorsun.
tutuyor musun bir şey?
Tutuyor bak ablanınki. Seninki de tutuyor.
Benimki.
Ben bir karıştırabilir miyim seninkini?
Anne ben karıştırmak.
Bir kere. Bir kere. Bir kere. <laughs> Kuzey bir kere karıştır.
Tamam sen benim gibi karıştır.
Tamam. Ablanınkini karıştırıyorum. Hala sıvı.
Sonra benimkini.
Karıştırayım mı?
Hı hı. Bak öyle, bak sana göstereyim nasıl karıştırılıyor bak.
Seninki de hala sıvı. Bak şöyle birazcık şöyle dökeceğim artık.
Oha.
Evet, ne yapalım? Azar azar döküyoruz, tutmuyor. Şimdi karıştırmaya devam edin. Koyulaşacak. Bir şey olmaz.
Baba.
Elinizi yüzünüzü yıkarsınız.
Ben yıkamayacağım. Çok güzel.
Ama karıştırman gerek. Elini sokma şimdi. Biraz daha karıştırın, sonra elinize.
Çok ağır.
Yoruldunuz mu? Ağırlaştı da ondan. Heh, tut anneciğim onu. Aferin. Bakayım.
Arkadaşlar ilk defa bir slime'ımız tuttu.
Koyulaşmış. Çok güzel. Dur anneciğim, dur.
Bakayım.
Dur.
Biz yumuşak hamur yaptık,
Dur dur.
Bakabilir miyim?
tutmadı.
Bakabilirsin. Kuzey, seninki neden hala tutmadı acaba oğlum?
Benimki bence çok tuttu.
Biraz daha tutkal sıkalım. Ablana sanki çok tutkal sıktık. Ondan tutmuş olabilir. Bir de ablan biraz fazla karıştırdı. Oluyor mu kızım?
Hı?
Evet.
Ya elleme.
Bakayım dedim.
Bir baksın ne olacak? Hala karıştırıyoruz.
Aa.
Yapmadım.
İşte slime'ımız tuttu. Çok güzel oldu. Oynamaya da başladılar. Doyamıyorlar. Biraz paraşüt gibi bir şey yapabilir miyiz?
Baba.
Hayır ben yapamam. Benimki daha olmadı.
Neden ki? Oldu bence.
Ya yapışıyor
Kuzey ne yapıyorsun? Şelale mi akıyor? Slime şelalesi mi? Bakalım.
Yapışıyor benimki.
Oo, pırıl pırıl parlıyor. Mis gibi mis. Bakayım seninkine de anneciğim.
Ya yapışıyor tamam yani.
Yapışacak yoğurdukça. Şimdiden çok sert yaparsak sonra hemen sertleşir anneciğim.
Allah akıyor, akıyor arkadaşlar.
Akmasın. Yerlere slime'lar.
Aa.
İşte çok güzel oldu. Bir paraşüt gibi deneyebilir miyiz anneciğim?
Tamam.
Şöyle daha tam sert değil ama.
Abi bunları ben de tutayım mı?
Aa, çok yumuşak hala.
Ha? Yerimden.
Patlıyor. Biraz daha sertleşecek çocuklar. Ama inanılmaz güzel bir slime yaptık.
Allah akıyor elim arkadaşlar.
Bayıldık.
Elim akıyor.
Kuzey buradan elini aktırıyor slime'la. Slime şelalesi oldu burası. Çocuklar, sizi tebrik ediyorum. Nasıl böyle bir şey başardık gerçekten hayret. Ketçapla slime mı yapılır ya?
Hayret.
Ama biz yaptık değil mi?
Hayretli olsun.
<laughs> Gerçekten.
Hayret olsun.
Bayıldım. Slime'larınızı çok sevdim. Şimdi bol bol oynayın. Bol bol paraşüt yapın.
Teşekkür ederim.
Hadi arkadaşlara da hoşçakalın arkadaşlar.
Çocuklar bir dakika. Şimdi siz de böyle bir şey yapabilirsiniz.
Evet.
Eğer ketçapla limon sirkesi sıkarsanız müthiş bir koku olacak.
Tabii. <laughs> Üstünüze de yapıştırabilirsiniz. <laughs> Dikkatli olun. Üstünüze yapışmasın.
Bakın.
Annelerinizi uğraştırmayın.
Bakın çocuklar.
Hadi arkadaşlar hoşçakalın diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.